altı Şubat depreminde on binlerce vatandaşımız canından oldu ve bu acı tablodan hala ders çıkarmış görünmüyoruz. Çünkü inşaat mühendisleri diplomalarını açık açık kiraya veriyor. Hatta kiralık diplomalarla ilgili bir de pazar oluşmuş. Ekibimiz de bugün o ilanların izini sürdü. İşte alenen yapılan kiralık diploma pazarlığı.
Kiralık diploma.
Uygulama denetçisi ise farklı fiyat. Onlar on beş yirmi geçiyor. Yardımcı kontrol elemansa minimum altı yedi bin lira.
İnşaat mühendisiyim.
Tamam.
Yani diplomamı değerlendirebilirsiniz, kiraya verebilirim.
Tamam. Olur. Hem de çok iyi olur.
Ne yitip giden canlar umurlarında ne de yaptırım ve cezalar. Tek dertleri para ve sadece bir telefon görüşmesiyle diplomalar kiraya verilebiliyor.
Ben beş yıllık mühendisim. İnşaat mühendisi olduğum için. Oradan siz e, benim adıma iş yapmış olabiliyorsunuz.
Yani siz olmadan da biz bu işlemi yapmış oluyoruz, değil mi?
Burada bir kamusal denetim eksikliği var.
İnternette kiralık diploma pazarı kuruldu. Müteahhitler diploma arıyor, mühendisler de diplomalarını kiraya veriyor.
Uygulama denetçisi yirmi bin lira olur. Minimum bu fiyatlarda ya. Ben oraya kayıtlıyım zaten inşaat mühendisi olduğum için.
Diplomamı kiraya vereceğim ama e, sonrasında bir sıkıntı yaşayabilir miyim?
Sizlerde bir risk yok. Yani yok. Yaşamazsın. Unutuldu deprem. Türk milleti her şeyi unutur. Yavaş yavaş unutulunca eleman çoğalmaya başladı. Günde iki tane denetçi arıyor beni.
Diplomaların kiraya verilmesi büyük bir suç. İnşaat Mühendisleri Odası da denetimler sıklaşmalı diyor.
Denetim eksik olduğu sürece bu alan suistimal edilmeye hep açık olarak kalacaktır. Meslek alanımızı olumsuz etkiliyor. Hem mesleğimizin itibarını toplum nezdinde düşürüyor.